Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Şimdi okuldan çıktım ve doğruca dişçiye gidiyorum. Çünkü bugün diş tellerim çıkacak. Bugün sadece size diş tellerimin çıkartılma sürecini göstereceğim. Diş teli sürecim nasıl geçti, size tavsiyelerim neler, nerelerde zorlandım. Onları şu an anlatmayacağım. Onlar için farklı bir video yapmayı planlıyorum. Şu an sadece... Ay çok yoruldum. Şu an sadece diş teli çıkarma sürecini çekeceğim. Sonunda girebildim ve şu an bekleme odasındayım. Başka bir hasta var, onun çıkmasını bekliyorum. Ayrıca videonun kalitesinden dolayı şimdiden özür dilerim çünkü beni çekecek birisi olmadığı için kendi kendimi çekiyorum. O yüzden ön kamerayı kullanıyorum. Kalite birazcık kötü ama onu görmezden gelin.
Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why? I'm down, yeah. No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the June blues. Yeah, I wanna drown myself inside the juice.
Nope.
Yeah, you know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't fill it up. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down. June blues, yeah, I got the June blues, yeah. Walk round like who you, yeah. It's something you get used to, yeah. Go blame the June blues, yeah. It's just the June blues, yeah. Walk round like who you, yeah.
Ay.
Just something you get used to. Breaking news got me breaking, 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 breaking. I was present, hopeless, praying, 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 praying. Struck down at 20, plenty left to put behind you. You ain't peaked, devil's peeking, now they speaking about you, leave it alone. Hope you grinning while you watch your bros on some soulful sunny shit to brighten up a wounded soul. Honest, you the plenty, pick it up like Chevy, New Age Machiavelli, disagree, don't tell me, Now you in infinity, we 98, trust that he be good. On the ball like BB, don't make no mistakes, got the faith. The 18 just not gonna be the same. Finna bleed down generations, not gonna be in vain. Too young, why you gotta go, why you gotta go? I just wanna know, I just wanna know now. Too numb, try and get no, try and get no. Hope you free your soul, hope you free your soul. I might have caught the June blues, yeah, I wanna drown myself inside the juice, yeah, you know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely You now when I drive around, don't feel it all. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down.
Hocam çok değişik ya.
<laughs> Güzel bir duygu değil mi? Nasıl bir duygu?
Çok değişik.
Mesela değişik ne demek?
Bir şeyim yok gibi hissediyorum yani. Böyle ağzımı kapayınca bir boşluk var orada.
Bir boşluk var mı?
Evet. Böyle. Hani böyle temizlerdim yemekten sonra oynardım falan.
Evet.
Şimdi yok. Normal dişlerim var, bir de arkadaki şeyler de.
Görebiliyor musun onları?
Onları hissediyorum, evet.
Hissediyorsun.
Yuvarlak yuvarlak böyle.
<laughs> Evet, hepsini.
Onlar hep kalacak mı?
Kalacak. Aynen. Gittiği yere kadar gitsin. Ömür boyu bile kalabilir.
Ömür boyu.
Evet. Artık onlar sana ait bir parça.
Aşınmaz mı onlar?
Yani kompozit yapıştırdığım malzeme tabii bir miktar gitgide aşınabilir. Belki 5 yıl sonra hafif bir çıkma olabilir.
Hı hı.
Hani ama hani bir 5 yıl idare eder diye düşünüyorum. Daha da fazla da gidebilir.
Yok ya, onu da alışıyorum ben.
Evet, alışırsın.
Dişlerimin kalıbı alınıyor. <laughs> Daha yeni çıktım. Son olarak dişimin yapısını aldılar ki bana plak çıkartacaklar. Bunu da her akşam takacağım. Ve arkasına bir tane bir şey retainer dedikleri bir şey yaptılar işte. O da sabitlemesini sağlayacak dişlerimin. Şu an kendimi çok değişik hissediyorum. Böyle sanki ya ilk başlarda sanki konuşmayı unuttum gibi geldi. Ama şu an iyiyim. Ama tabii ki yine bir şeyim yok. Böyle bir boşluk var. Böyle ağzımda öyle hissediyorum ve bu yine arkama taktıkları şeyler biraz değişik. Bilmiyorum yani. Dilime değiyor ama alışırım bir haftaya sanırım. Onun dışında şu an her şey güzel. Yani çıktığı için çok mutluyum. Umarım bu video diş teli taktırmak isteyenler için birazcık da olsa faydalı olmuştur. Yani diş teli o kadar korkulacak bir şey değil. <laughs> Allah'ım hala konuşamıyorum. Diş teli o kadar korkulacak bir şey değil. Gayet de güzel. Güzel yani. Çünkü sonucunda çok mutlu oluyorsunuz. Şekil A1. Bundan sonraki süreçte diş telimi anlatan daha fazla video çekmeyi planlıyorum. Mesela bunlar kullandığımız fırçalar ne işe yarıyor, ben neden taktım, işte nelerde ağrım vardı, neler yiyemedim, neler yedim, neler yenme dediyse de yedim. Bunların hepsini bir sonraki videolarda çekmeyi planlıyorum. Ama şimdilik bu videoluk bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Her türlü düşünce ve özellikle sorularınızı aşağı yazabilirsiniz. Memnuniyetle cevaplarım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz. Dişlerimi de göstereyim.